Açtım, karşımda böyle on bir on yaşlarında daha göğüs, göğüsleri belirgin olmayan bir kız çocuğu, saçları kocaman böyle dağılmış. Kızın bacakları arasından kan akıyor, boşalıyor böyle. Ya düşünsene, babasını konuşturmak için küçücük kızını getirmiş gözünün önünde tecavüz ediyorlarmış meğer.
Yani benim kardeşim on iki, on iki yaşında. on iki yaşında bir anda bir gecede kardeşim büyüdü, yirmi yaşını geçti. yirmi yaşını geçti, intikam hırsı, duygusu yüklendi ve çekti gitti. Yani bir on iki yaşında bir insan asker olabilir mi? Ya da gerilla olabilir mi? Ya da silah alabilir mi? Ya da e, intikam şey olabilir mi? Kin olabilir mi? Bizde yaratıldı.
Çoklularla kana buladılar beni. Son bir kere çekeyim o kokunu içime. Ölürsem de işte kalmaz bu bana. Anne vurdular beni.
Bu meydana geldik ve bu meydanda yürüyorduk. Ben okula gidecektim. Tam bu meydana gelmemizle birlikte olay başladı. Aşağıda şu sokağın hemen başında bir panzer çıktı. Birkaç tane askerle birlikte. E, bizi taramaya başladılar. Ağaçtan yapılmış çitler vardı dallardan. Biz çitlerden atlaya atlaya bizim eve kadar ulaştık. Ve böyle bir üç günden fazla devam etti yani. Yani her yerde mermiler uçuşuyordu. İşte eve isabet eden mermiler vardı mesela.
Güneydoğu'da siz doğduğunuzda bir çocuk olarak, hele doksanlı yıllardan sonra aslında siz çocuk değilsiniz. Sadece bebeklik döneminiz. bir ve beş yaş arasında çocuksunuz. Zaten altı yaşından sonra sen artık büyüksün. altı yaşında sen on beş yaşındasın aslında. on yaşına geldiğinizde zaten siz oluyorsunuz yirmi yaşında. on beşten sonra zaten kırk yaşından bile hani kendinizi kırk yaşında hissediyorsun.
Diyarbakır'da herkesin gelip koştuğu bir yarış vardı. Ben de gelip ona kat- katılmak istedim. Katıldım, ee, kötü koştum. Daha doğrusu yirminci sırasındaydım. Ben de dedim ki bu benim için başarı dedim. Diyarbakır'da sağlamların, normal insanların arasında ben yirminci sıraya girmişim. Bu benim için bir iyi bir başarı dedim. Benim için bir heves doğdu artık. Belli artık bundan sonra e, farklı bir Nesim olacağım dedim. Ve başardım. Her gün gidip antrenman yaptım. Yağmur yağdı gittim yaptım. E, kar yağdı gitti yaptım. Çamur vardı yaptım. Soğuktu yine yaptım. E, iki bin on birin Nisan ayında.
Bu kini bir şekilde dökmem lazımdı benim. Eylemlere katıldım. Yani bu polisler boşuna taşlanmıyor. Kimse bu gerçekliği görmek istemiyor. Sen onun babasını, amcasını, dayılarını öldürmüşsün. Seni taşlamasın da ne yapsın?
Biz okula gidemiyoruz. Hep, hep okulda ben üzülüyorum. Biz bu şartlar altında nasıl okuyacağız? Nasıl bir meslek sahibi olacağız? Şey, biz bu karanlıkta dayanamıyoruz, üşüyoruz.
Eskiden o kadar güzeldi bu köy ama şimdi bu olay olduğundan beri her şey var. Acı var, öfke var, kahır var. Her şey var. Artık bizim için hayat yok oldu.
Her bir evin üç dört koyun keçisi vardı. Yani sınırlara, bizim yaylamıza terör örgütü çektikleri için, mayın döş, döşedikleri için hayvancılık da yapamıyordu. Çünkü beş yüz tondu o bombalar. Bir tane üzerine kaya böyle dümdüz yapmış. Yani burası gibi dümdüz yapmış. Kum gibi yapmışlar o kayaları.